Merhaba arkadaşlar, bu videoda genel yetenek problemlerindeki sorulardan e, test dört, test beş, e, geriye kalan aslında diğer testlerden kapataslak karışık sorular çözmeye çalışacağım. Umarım sizin için faydalı olur. Genel yetenek testi, e, genel yetenek problemleri testi dört, soru birden başlayacağız. Birinci soruda bir açıklamalı iki bağlı soru verilmiş. İkisini birden aynı sayfada göstermeye çalışacağım. N ikiden büyük bir doğal sayı olmak üzere A N işlemi, şu şekilde gösterilen işlem n sayısının asal bölenleri toplamı biçiminde yazılıyor. Yani oradaki n yerine kimi yazıyorsa o n sayısının asal bölenlerinin toplamı bu işlemin sonucu olacak. Buna göre A iki yüz kırk kaçtır demiş. iki yüz kırkın önce asal bölenlerini bulalım. Asal bölen ne demek? O sayıyı gerçekten bölebilen asallar demek. Bunun için de e, asal çarpanlarını ayırma işlemi yapıyoruz. yirmi dördü, iki yüz kırkı yirmi dört çarpı on olarak ayıracağım ve ayırabildiğim kadar ayırmaya devam edeceğim. yirmi dört sekiz çarpı üçtür. on da iki çarpı beş olarak yazılabilir. iki üzeri üç, üç tane burada var. iki üzeri üç, bir tane üç yanında var. Bir tane iki daha var, bir tane de beş var. Burada asal çarpanlarını ayırdığınızda aynı tabanı iki farklı yerde yazamazsınız. Toparlamanız gerekir. Bu yüzden iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir olarak toparladık. Asal olup da bölenler kimlerdir? iki, üç ve beştir. Dolayısıyla bunların toplamı şeklindedir bu işlemin sonucu. Dolayısıyla cevabımız on olacak. Aynı şekilde ikinci soruda da A N işlemi sonucunun on iki olduğunu söylemiş. Yani biz asal bölenlerini bulmuşuz ve bunları topladığımızda on iki bulmuşuz. Şimdi burada hangi asalların toplamları on iki yapar bunları bulmanız lazım. Yani şöyle bir sayıdan bahsediyoruz. N sayısını asal bölenlerine e, asal bölenlerini bulduk diyelim. Yazabilecek olduğumuz asallar iki. Hangi kuvvet olduğunu bilmiyorsunuz. Zaten onunla da ilgilenmiyoruz. üç olabilir. Sıradaki asalımız beş. E, yedi olabilir. Kuvvetlerle ilgilenmiyoruz dediğim gibi. O yüzden simgesel olarak yazıyorum. Daha sonraki asalımız on bir üzeri m olarak yazılmış olabilir. on üç üzeri n olarak yazılmış olabilir. Bu devam edebilir. Bu sayının olduğunu bilmediğimiz için sonsuza kadar gidebiliyor. Ama asal bölenlerinden tek başına on üç bile olsa toplamları on iki olmaktan çıkar. Dolayısıyla e, gelebilecek olan asallarımız bunlar. Hangileri olursa toplamları on iki yapar. İhtimallerimiz iki tane. iki, üç. E, topladık beş yaptı. iki, üç, beş. E, bir beş daha koysak on. E, şöyle yapabiliriz. Biraz uzun oldu kusura bakmayın. iki, üç, beş olur. iki, üç, yedi olabilir. Toplamları on iki yapacaktır. Ya da sadece beş ve yediyi aldığımızda on iki yapacaktır. Onun dışındaki hiçbir ihtimal burada toplamları on iki vermez. Dolayısıyla e, n sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olamaz demiş. Biz ne diyeceğiz? iki, üç, beş çarpanları olacak.
ya da beş ve yedi çarpanları olacak. Eğer bunların haricinde bir çarpana sahipse ya da bu e, üçlüden ya da bu ikiliden herhangi birine sahip değil, değilse o sayı toplamları on iki olan bir asal çarpan e, değildir diyebilirim. otuz beş sayısı beş ve yedinin çarpanlarından oluşur. Bahsettiğimiz sayılardan biridir. Bu olabilir. kırk iki sayısı e, altı çarpı yediden oluşur. altının asal çarpanları iki, üç ve yedidir. Toplamları on iki yapar. Bu da olabilir. seksen dört sayısı kırk ikinin iki katı. iki katı olması buradaki iki kuvvetine sadece üstüne bir tane fazlalık getirir. Dolayısıyla aynı asal çarpanlara sahiptir. E, yüz onda dikkat ederseniz bir on bir çarpanımız var. Ve bu on bir çarpanı ile ilgili bir üçlü oluşturmadık biz. Hatta tam ayıralım. on bir çarpı on yani iki ve beş asal çarpanlarını topladığınız zaman on ikiyi aşacaktır. Dolayısıyla bu olamaz. yüz yetmiş beşe gelelim. yüz yetmiş beş de sanırım beşin otuz beş katı, yani otuz beşin içinde bir beş daha var. Dolayısıyla beş üzeri iki çarpı yedi diyebiliriz. beş ve iki de bizim aradığımız ve olabilir dediğimiz sayılardan bir tanesi. Dolayısıyla yüz on olmayacaktır cevap olarak. E, testteki beşinci soruyla devam edelim. Kutulardaki bilye sayıları verilmiş ve bu kutulardaki bilyelerden e, önce altı tane bilye seçiyoruz. Bir kutudan alıp diğer kutulara, diğer kalan üç kutuya ikişer tanesini dağıtıyoruz ve bu şekilde e, bu işlemi yaparak kutulardaki bilye sayılarını eşitlemek istiyoruz. Kutulardaki bilye sayılarını eşitlemek istiyorsak bir defa hiçbir kaybımız yok. Yani herhangi bir bilyeyi alıp bir kenara koymuyoruz. Dolayısıyla kutulardaki bilye sayılarını toplayıp dörde bölelim. Bir kutuda bulmak istediğimiz e, en son sonucu bulmaya çalışalım. yirmi sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz artı otuz dörtten yetmiş iki tane bilyemiz var. yetmiş iki tane bilyeyi dört kutuya düzgün bir şekilde paylaştırmak istiyoruz. dörde böldüğümüzde bulacak olduğumuz sonuç ne olacaktır? on sekiz tane bilye olacaktır. Yani ben bir kutuda on sekiz tane bilye olsun istiyorum. Dolayısıyla net bir şekilde otuz dört numaralı, yani otuz dört tane bilyesi olan kutudan altı tane bilye çekip ikişer tanesini dağıtmam gereken yer burası. Şimdi on sekiz tane bilye olsun istiyorum ama bu işlemi otuz dördü bilye sayısına indirmek için otuz dört bilyesi olan kutudan başladığım zaman ikişer tanesini buraya koyduğumda on sekiz tane olmasını istediğim bilye sayısı on sekiz tane bilyesi olan ve aslında çok da üzerinde oynama işlemi yapmak istemediğim kutudaki bilye sayısı otomatik olarak artmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla aslında burada da bir oynama yapmanız gerektiği anlamına gelir daha sonrasında. Şu on tane bilyeleri olan kutularda aslında bu işlemi iki def-, üç defa yaptığımızda Ne olacaktır? Bu işlemi aslında üç defa yaptığımızda bunlar okeylenecek. Demek ki aslında üç defa yapsam diğer kutularda da aynı eşitliği sağlayabiliyorsam eğer, yani onları da on altıya bu şekilde düşürebiliyorsam üç kere bu işlemi yapmam benim için yeterli. Bakalım. Şimdi burada e, bir defa bu işlemi yaptığımız zaman e, kutu sayım, kutudaki bilye sayısı yirmi sekize düşüyor. Bir kez daha yaptığımızda yirmi sekizden yirmi ikiye düşüyor. Bir kez daha yaptığımızda ne olmuş olacak? E pardon, on altı oluyor. Bir kere daha yapmamız lazım. Dörder kez, çok özür. Dörder kez yapmamız lazım. Üç kere düşürdük. on sekiz çıktı. Buradan e, on altı tane kaldı sanırım. E, altı, yirmi sekiz, yirmi iki. Evet, on altı tane kalmış oldu. Ben on sekiz tane istiyorum. Demek ki buraya da bir iki tane fazlalık koysam demek ki buradan eksilteceğiz. Bu sırada bu da ikişer ikişer ne yapacak? Artmış olacak. yirmi, yirmi iki, yirmi dört olacak. En son bir altı çıkardığımız zaman ne olacak? Bu da on sekize düşmüş olacak. Dolayısıyla biz ne yapmış olacağız? dört kez bu işlemi yaptığımızda kutulardaki bilye sayıları eşit ol-, eşitlenmiş olabiliyor. İkinci soruyla ve ona bağlı olan on üçüncü soruyla devam edeceğiz. Bir otobüs çizilmiş. İki yanı pencere olarak gösterilmiş ve numaralandırılmış koltuklarımız var. bir, iki, üç, dört yukarı doğru dörder dörder e, sıralanmış koltuklardan oluşan bir otobüs. Sorumuz şöyle. Koltuk numaralarından hangisi pencere kenarı değildir? Şimdi pencerenin kenarındaki sayılara dikkatlice baktığımız zaman üst taraftakilerin kuralı aslında dördün katı olması. Çünkü dörder dörder dizilen koltuklardan bahsediyoruz bir şekilde. Alttakiler de aslında dördün kuralı ile ilgili ama dördün katı değil. Bunlar dördün katlarına hep birer fazla. Dördün katından bir fazla diyelim. Dolayısıyla kuralımız belli. Bir dördün katı olabilir ya da dördün katından bir fazla ise pencere kenarına denk gelen bir koltuk olacak. Dolayısıyla dokuz dördün katından bir fazla. on beş sayısı dördün katından bir fazla değil ve dördün katı da değil. Muhtemel cevabımız on beş. on yedi dördün katından bir fazla. Bu da olabilir. dördün katından bir fazla yirmi beş. otuz altı zaten dördün katı. Dolayısıyla cevabımız on beş olacak. Üçüncü soru yine aynı otobüs sorusuyla ilgili. Ali bu otobüste şoför tarafına, yani bu kısımda olacak, cam kenarında oturmaktadır. Ali'nin yanında oturan eşinin koltuk numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi Ali otobüste cam kenarında olacak. Yani hem şoförün arkasında olacak hem de cam kenarında olacak. Dolayısıyla bizim hesabımıza göre kesinlikle dördün katı olması lazım. Ali dördün katı kesin. Peki dördün katının yanındaki sayı kim? Dördün katından hep bir eksik. Demek ki eşi de dördün katından Bir eksik olacak. Şimdi şıklarda dördün katından bir eksik olan sayı kim? dördün katından bir eksikse o sayıya bir eklediğinizde dörde bölünebilmesi lazım. on iki bunlardan biri değil. Eklediğiniz biri on sekiz dörde bölünmedi. Eklediğiniz biri yirmi dörde bölündü. yirmi altı bölünmez. otuz bir zaten bölünmez. on dokuz sayısı eşinin koltuk numarası olabilir. Test beşteki birinci soruyla devam edeceğiz. Ee, bir takvim hazırlıyor Tahir ve bu takvimde belli sayıları e, kare içerisinde alıyor ve bu toplama işlemi yapıyor. Daha sonra bu takvimi yazmaya devam ettiğinde iki çarpı ikilik tekrar bir kare bu şekilde işaretliyor. Ve buradaki sayıların toplamının yirmi dört olduğunu söylüyor. Şimdi bu işaretlediğimiz kareler herhangi dört sayı olabilir. Sadece önemli olan iki çarpı ikilik bir ifade oluşturması. Burada seçmiş olduğumuz en küçük sayıya bir simgesel ifade verelim. Yani bu dörtlüden ilk sayımız x olacak. Yanındaki hemen onun bir fazlası olacak. Alttakilerin üsttekilerle olan bağlantısı şu. Bir hafta sonrasını temsil ettiği için onlardan yedi fazlasını temsil ediyor sayı olarak. Dolayısıyla bu da yedi fazlası anlamında x artı sekizi temsil edecek. Ve bu dördünün toplamı dört x artı on altı yapıyor. Ve bunun yirmi dört olduğunu, dolayısıyla dört x'in sekiz olduğunu, dolayısıyla x'in de iki vereceğini, buradaki en büyük sayı da şu köşedeki sayı olacağı için en büyük sayının on olacağını söyleyebiliriz. Test altıdaki birinci soruyla devam edelim. ikiden on sekize kadar çift sayılarla bu kutular dolduruluyor. ikiden on sekize kadar sayıları dolduruyoruz. Ve bu e, sütunun ve bu satırın e, sayıları sanırsam e, aynı olacak. Toplamları aynı olacak. Dikey kutulardaki sayıların toplamının kırk, yatay kutulardaki sayıların toplamının elli sekiz olduğu bilindiğine göre demiş. elli sekiz burası, kırk da burası. Soru işareti kutuya kaç yazılmıştır diye sormuş. Şimdi bu tarz sorularda bu, e, özellikle toplamları sütür, satın, sütür, e, sütun, satır bu gibi çapraz da olabilir kutu şeklinde verildiği zaman. Bu tarz sayıların toplamları aynı verildiğinde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken püf noktası şu. Sayıları gerçekten toplayın. Eğer e, satır, sütun ya da çapraz bir şekilde sayıların toplamının aynı olmasını istiyorsanız ki bir sonraki sorularda göstermeye çalışacağım. E, kaç tane satırınız varsa ya da kaç tane sütununuz varsa ona bölün ki bir satır ya da bir sütunda ne kadarlık bir toplam elde etmeniz gerektiğini anlayabilirim. Şimdi mesela burada e, bizim bu sayıların toplamlarının e, kırk ve elli sekizden dolayı doksan sekiz olduğunu biliyoruz. Ama biz ikiden on sekize kadar sayılar yazıyoruz. Ve bunlar çift. Dolayısıyla önce normalde çıkması gereken sonucu bulalım. Yani soru işaretiyle beraber. Normalde bulmamız gereken olacak. Son terim artı ilk terim bölü iki. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Formülü hatırlamışsınızdır. Burası on, burası da dokuz yapıyor. Demek ki toplamları doksan olan sayılardan bahsediyoruz. Dikkat edin, ne kadarlık bir fazlalık var?
sekiz fazlalık var. Niye sekiz fazla? Çünkü bu soru işareti hem sütunun hem de satırın bir sayısı ve dolayısıyla buradaki fazlalığı oluşturacak olan soru işaretidir. Dolayısıyla biz bu soru işaretini direkt olarak bu sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Soru, e, basit bir soru. Maç verilmiş, maçlar verilmiş, takımlar verilmiş. E, hepsi ikişer kez maç yapıyorlar ve galip olan üç puan, berabere biterse birer puan paylaşılıyor. Mağlup olan da sıfır puan alıyor diye açıklamasını yapmış. A takımı on dört puan aldığına göre kaç kez berabere kalmıştır? Ee, bu soruda ben sanırım yanlış yazmış, eksik yazmışım. A, A takımı yenilmiyor bu arada. Yenilmediği biliniyor. Yani yenilmediğine göre diye eklemiş. Kusura bakmayın, eklemeyi unutmuşum. Yenilmeyecek. Şimdi A takımı toplamda e, hepsiyle ikişer kez maç yaptığı için iki, dört, altı, sekiz, on tane maç yapacak. Bu on maçın sonunda biz e, on dört puan elde edeceğiz. Ve hiç yenilmeyeceğiz. Hiç yenilmediğimize göre ya galibiyet elde edeceğiz ya da berabere kalacağız. Galibiyet elde ettiğimizde üç puan ekledi, eklendiğini unutmayacağız. Şimdi burada artık e, varsayımsal gitmeniz, yani değer vermeniz gerekir. Mesela üç galibiyet alamayız. E, pardon beş galibiyet alamayız. Çünkü beş galibiyet on beş puan yapıyor direkt olarak. Dolayısıyla beş galibiyetten daha az bir galibiyet elde etmemiz lazım, etmemiz lazım. Hatta oldukça daha az olması lazım. Ben iki galibiyetle başlayacağım. iki galibiyette altı puan gelir. E, iki maç yani sekiz tane de berabere kalırsanız direkt geldi zaten. altı artı on sekizden ne yapmış olacaksınız? on dört puanı bulmuş olacaksınız. Aynı testteki dördüncü sorusu, dördüncü soru piramitte belli bir kurala göre ki üçer üçer artan birden başlayan bir e, kural var burada. E, piramide sayılar yazılmış ve bu e, basamaklar aynı şekilde devam ediyor. onuncu basamaktaki en büyük sayı kaçtır diye sormuş. Burada önemli olan e, bir kuralı yazacaksınız. İçeride verilen sayılarla ilgili. E, pencere sorusundaki gibi, yani otobüsteki o koltuk numaralarıyla ilgili de dördün katı demiştik. Burada da belli bir kural var. Kuralımız ne? Üçer üçer artan sayılar. Bir defa üçer artıyorsa n'in başına üç vereceksiniz. N'e bir verdiğinizde birincisini, iki verdiğinizde ikinci sayıyı, üç verdiğinizde üçüncü kutudaki sayıyı vermesine dikkat edeceğiz. Şimdi bir verdiğimde üç veriyor, bir çıkmasını istiyorum. Demek ki yanına eksi iki koyabilirim. İkinciyi verdiğinde iki verdiğinde altı eksi ikiden dörde veriyor. üç verdiğinde gerçekten yediyi veriyor. Demek ki kuralımız üç n eksi iki. Bu kural kutunun içerisindeki sayıyı veriyor bize. Peki n ne? N kaçıncı kutuysa o sayı. Şimdi bize zaten onuncu basamağındaki en büyük sayıyı sormuş. Yani aslında onuncu basamağa kadar kaç tane kutu lazım? Kaç tane kutu var? Önce onu bulmamız gerekiyor. Birinci satırda bir, ikinci satırda iki, üçüncü satırda üç tane adet kutu sayıları diyelim. Kutu sayısı var.
En son n'inci basamakta n tane kutumuz var ve bu şekilde ben e, pardon onuncu basamaktaki en büyük sayıyı sorduğu için onuncu basamağa kadar gideceğim ve kutu sayılarını on çarpı on bir bölü ikiden elli beş tane kutu sayıldığını, konduğunu söyleyebilirim. Son kutunuz elli beşinci kutu. Dolayısıyla üç elli, n yerine elli beş verdiğiniz zaman yüz elli, yüz altmış beşten iki çıkardığınızda cevap yüz altmış üç gelir.